Evet arkadaşlar, ses yalıtım malzemesi testi yapıyoruz. Battaniye kalın. Evet, birinci kat, ikinci kat. Bir de şu malzeme var. Bunun etkisini göreceğiz. Evet, bayağı fark ettiriyor. Hele ikinci kat attığımız zaman tamamen kesiliyor. Şöyle yapabiliriz. Tek kat atalım. Evet, ikinci kata atalım. Yani arabaya yalıtım yapacaksanız tavsiyemiz böyle 4 kat. Şöyle bakalım bir. Şu kısmını çekelim. Bunun 4 katı mükemmel. <laughs> Bir de şu battaniyenin altına doğru atalım. Evet. Evet, bu kadar malzemeyle güzel bir yalıtım yakalayabilirsiniz.